AK Parti, Manisa İl Başkanı Süleyman Turgut, İl Başkanlığı toplantı salonunda düzenlediği basın toplantısında gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu.
Bildiğiniz gibi hemşehrilerimiz ülkemizin yönetiminde Cumhur İttifakı'nda bize görev vermişken yerel yönetimlerde muhalefet görevini bize verdi. Yerel yönetimlerde muhalefet görevini yürüttüğümüz bu süreçte elim bir kaza sonucu Büyükşehir Belediye Başkanımız Ferdi Zeyrek'i kaybettik. AK Parti İl Başkanlığı olarak bu acı haberi duyduğumuz andan itibaren yarım saat içerisinde hastanede olduk ve sabaha kadar bu süreci yakından takip ettik. Ailesinin yanında bulunduk. Bir kez daha merhum Allah'tan rahmet, ailesine, tüm Manisalı hemşehrilerimize ve Cumhuriyet Halk Partisi camiasına başsağlığı diliyoruz. Ancak hayat devam ediyor. Bundan sonra göreve gelen Büyükşehir Belediye Başkanımız ve diğer CHP'li belediye başkanlarının asli sorumluluğu merhum başkanın aziz hatırasına sahip çıkarak Manisa'ya seçim döneminde verdikleri sözleri hayata geçirmek olmalıdır. Fakat görüyoruz ki bu noktada umutlarımız günden güne tükenmektedir. Şu ana kadar CHP'li belediyeler diyorlar ya, efendim biz hizmet etmek istiyoruz ama AK Parti iktidarı bizim İller Bankası'ndan gelen ödeneklerimize şey yapıyor, engelliyor, olması gerekenden daha az gönderiyor. Kendi belediyelerine farklı, bizim belediyelerimize farklı muamele yapıyor. Değerli basın mensupları, hizmet üretemeyenlerin son bahanesi ise İller Bankası kesintileri oldu. Son günlerde muhalefet tarafından Manisa ilimizdeki belediyelerin genel bütçeden aldığı paylar ve bu paylardan yapılan vergi, SGK ve benzeri kamu borç kesintilerine ilişkin olarak kamuoyunu yanıltmaya yönelik açıklamalar yapıldığını üzülerek takip ediyoruz. Öncelikle şunu net bir şekilde ifade etmek gerekir ki, ülke genelindeki tüm belediyelerden genel bütçeden aldığı paylar 5779 sayılı kanun çerçevesinde objektif, şeffaf ve herkes tarafından hesaplanabilir yasal kriterlere göre belirlenmektedir. Belediye paylarından yapılacak kesintiler de yine kanun ve mevzuat çerçevesinde gerçekleştirilmektedir. Kanun ve mevzuatın uygulayıcısı konumundaki İller Bankası tarafından belediye paylarından gerçekleştirilen borç kesintileri siyasi saiklere değil, kanun ve mevzuat doğrultusunda belediyelerin ve belediye şirketlerinin devlete olan borçlarıyla, yani vergi, SGK ve diğer kamu borçlarıyla ilgilidir. Kamuoyuna yansıyan iddialarda muhalefet belediyelerinden siyasi sebeplerle daha fazla kesinti yapıldığı öne sürülmüştür. Oysa elimizdeki veriler bu iddiaları açıkça çürütmektedir. İlimizdeki AK Partili belediyelerden yapılan kesintilerin paya oranı 2025 yılı için %15 seviyesindedir. Yani hak ettikleri ödeneğin %15'i kadar bir kesinti yapılmış. Araştırmaları halinde, buradan kendilerine söylüyorum.
Araştırmaları halinde kendi partilerine mensup belediyelerden de yapılan kesinti oranlarının yine bu seviyelerde olduğunu kendileri de göreceklerdir. Tüm belediyelerimiz genel bütçeden aldıkları payları ve paylarından yapılan kesintileri İller Bankası'ndan açık ve net bir şekilde öğrenebilecek durumdadırlar. Her bir belediyenin borçluluk durumu farklı olabilir. Kimisinin kamu borç yükü yüksekken, kimisinin mali disiplini daha güçlüdür. Kanun ve mevzuat belediye paylarından hangi koşullarda ne kadar kesinti yapılacağını açık bir biçimde düzenlemişken, parti aidiyetine bakarak genelleme yapmak, kamuoyunu yanıltmak anlamına gelir.